Selam. Hmm, ne yapsam ki bilmiyorum. Hmm, size bir şey göstereceğim. Nasıl? İşte şu şu herkesin evinde illa vardır, olmayanlar varsa ya video çekiyorum diyorum size. Video çekiyorum. Bakın, herkesin evinde bir boka yaramayan bu kalem. Evet. İşte annenize aldırdığınız şu kalemler var ya, onlar sudan yapılıyor. Su da görünmüyor ya ama dökülünce. Ama görünüyor. Ama sudan yapılıyor bu kalem. Tek bildiğim şey o. Apple Watch gibi ama değil. Saatim. Bir lira. Böyle. Böyle içi. Günlerden ne pazartesi. Pazartesi. Cuma olunca ben. Bugün cuma, enseni kapa diye yapıştırıyorum arkadaşlar. Ama ben ikinci sınıfa gidiyorum dedim. Böyle yalan söylemiştim. Ben ikinci sınıfa gidiyorum ve geç başladım. Yani dokuzum. dokuz yaşındayım. Kendim bir yaş büyük söylediysem özür dilerim. Bye. Maalesef ödev yapmam gerek. Ama Berat Alkaş benim arkadaşımın kanalı. Ona abone olmayı unutma. Oraya abone olmayı unutma ve ne olur kanalıma da abone olmayı unutma. İzleyip izleyip geçiyorsunuz. Ama like atmıyorsunuz. Çok üzülüyorum ben.
<sighs> Çok üzülüyorum ben. Hmm. Çok üzülüyorum, çok üzülüyorum ben, çok üzülüyorum. Beni geçmelerine izin vermeyeceğim. He, Orkun Işıtmak, Enes Batur filan onlar demiyorum da benim yaşımdakilere. Mesela benim arkadaşım. Mesela benim arkadaşım yani. O benden daha çok izleniyor. Güzel videolar çekiyor. Siz benim on abone yaparsanız ya da yirmi abone yaparsanız kutlama yapacağım. Yeter. Kutlama yapacağım. O kadar mutlu olacağım ki. Mutlu olacağım ki. Olur beni ondan ötede yapın. Ne olur. Onun yirmi beş abonesi var şu an. Onun kanalına abone olmayın. Size söz veriyorum, güzel bir kanal olacak. Söz veriyorum, küfürsüz bir kanal olacak. Sansürlemeyi bilmiyorum ama yani küfürlü konuşacağım zaman yani böyle sessiz yapacağım yani onu. Mesela böyle yapacağım yani küfürlü konuşacağım zaman. Arkadaşlar son zamanlarda hastayım. Için hasta hasta video çekiyorum.